Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bugün Allah nasip ederse Usulü Sünne şerhimizin yirminci dersine ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü dersimizin konusu İmam Ahmed İbni Hanbel rahimahullah'ın şu güzel metnidir kardeşlerim. El-İmanu bi şefaatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin şefaatine iman etmek. Vel imanu bi şefaatin nebiyyi ve bi kavmin yahrucune minen nari ba'de muhteraku ve saru fahmen feyu'meru bihim ila nehri ala babil cenneti kema caa fil ether. Keyfe şâ'allahu ve kema şâ'a İnnemâ huvel îmânu bihi ve tasdîku bihi. Kömür gibi oluncaya kadar cehennemde yandıktan sonra bir kavmin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle oradan çıkacaklarına iman etmek. Onlara cennetin kapısındaki nehre girmeleri emrolunur. Bu Allah nasıl dilerse öyle olur. Buna ancak iman eder ve tasdik ederiz. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü konumuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine iman etmek. Şefaat kelimesi bir vasıtasıyla bazı şeyleri istemek anlamına gelmektedir. Şefaat başka biri için ricacı olmak, birinin affedilmesi için aracı olmak, yalvarmak, dua etmek, birinden başka biri için iyilik yapması hususunda istekte bulunmak anlamına gelir. Dini terimde ise şefaat, mahşerde peygamberler ve salih insanların dua etmek suretiyle Allah'ın bir Müslümanın günahlarını bağışlaması için aracı olmasıdır. Dünyada böyle bir şeyi istemek caiz değildir. Çünkü dünyada şefaatçi ancak Allah'tır. Yalnız ondan yardım istenir kardeşlerim. Mahşerdeki şefaat ise üzerinde durduğumuz meseledir. Yani Allah'ın huzurunda peygamberlerin ve onun izin verdiği salihlerin, günahkar müminlerin affı için talepte bulunmasıdır ki bu meşrudur. Şimdi getireceğim ayetler, dikkat edin, dünyada kimsenin kimseye şefaat edemeyeceğini, yardım edemeyeceğini ispat eden ayetlerdir. Ayet-i Kerime Yunus Suresi on sekizinci ayet-i kerime.
Onlar Allah'ı bırakıp kendilerine ne zarar ne de fayda verebilecek şeylere tapıyorlar. Ve bunlar Allah katında bizim şefaatçılarımızdır diyorlar. De ki siz Allah'a göklerde ve yerde bilemeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Haşa, o onların ortak koştuklarından uzak ve yücedir. Şimdi getireceğim ayet-i kerime ise mahşerde müstesna kılınan kimseler, kimselerin, yani ki bunlardan maksat peygamberler ve razı olunmuş salih kimselerdir, şefaat haklarının, yani Allah'a dua edip yardım isteme haklarının olduğunu ispat etmektedir. Ayet-i kerimemiz Enbiya suresi yirmi sekizinci ayet-i kerime. Söz konusu bu ayet mahşerde kendilerine Allah'ın izin verdiği şefaatçılardır. Altını özellikle çiziyorum. Dünyada değil. Allah onların önlerindekini de arkalarındakini de yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar Allah'ın hoşnut olduğu kimseden başkasına şefaat etmezler. Hepsi de onun korkusundan titrerler. Bir başka ayet bu konuda o gün Rahman olan Allah'ın nezdinde söz ve izin alandan başkalarının şefaata güçleri yetmeyecektir. O halde bahsini ettiğim bu son iki ayetteki şefaat dünyadaki şefaat değildir. Bu ahiretteki şefaattır. Çünkü dünyada kimsenin kimseye şefaat etme hakkı yok. Dünyada şefaat edecek merci Allah Subhanahu ve Teala'dır. Dünyada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın birini aracılık yani yaparak veya aracı kılarak şefaat ettiği söz konusu değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman kardeşlerim, ey Allah'ım İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın hürmetine, hakkına diye bir duada bulunmamış. Böyle bir duada asla ve asla bulunmamıştır. Sahabenin peygamberden yaşarken dua istemeleri, yani şefaat talep etmeleri, Allah'a dua edip de yardım istemesini talep etmeleri sabittir. Lakin vefatından sonra kimse ondan bunu istememiştir. Kimse kabrine gidip de Allah'ın Resulüne dua etmesini ondan istememiştir. Böyle bir amel sahabe uygulamasında yoktur. Bidattır. Aksine sahabe amcası Abbas bin Abdülmuttalib'i vesile edinmiştir Resulullah'ın. Ölüden veya diriden şefaat beklemek Allah'tan başkasına dua ve ibadet etmek demektir ki bu ise büyük bir şirktir. Dua ederken Allah'tan istemek yerine peygamber hakkı için veya filan veli hakkı için ifadelerinin kullanılması kesinlikle böyle bir hüküm yoktur, caiz değildir. İşlerini yapmakta aciz kalan Müslümanlara ölülerden yardım istemelerini tavsiye eden hadisleri tüm uydurmadır. Kur'an ve sünnetle çelişmektedir. O halde Peygamberin mahşer gününde müminler için şefaatinin haklılığına iman ederiz. İmam Ahmed bin Hanbel metninde bize bunu öğretiyor. Yani diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mahşer gününde günahkar müminler için şefaat hakkı vardır diyor. Bu konuda sahih hadisler gelmiştir. Ehl-i sünnet akidesine bağlı müminler bu gerçeklere iman ederler. İnkar edenden ve şüpheyle bakandan uzak kalırlar. Onlarla bu konuları asla tartışmazlar. Kendi karanlık kuyularına terk ederek onlardan uzaklaşırlar. İnkarcı, sapık ve bidatçı yerine göre de kafir olan bu kimseleri doğrulayarak Allah muhafaza peygamberleri mi yalanlayalım? Yani bu sapık ve bidatçileri doğrulayarak Allah korusun, Allah muhafaza. Peygamberin getirdiği sahih hadisleri inkar mı edelim? Sahabeyi mi yalanlayalım? Salih selefi mi yalanlayalım? Müçtehid imamların akidesini mi yalanlayalım? Onların eserlerinde gelen bu kadar güzel metinleri inkar mı edelim? O halde şefaat haktır kardeşlerim. Şefaat birinin birinden yardım istemesidir. Ölüden istenirse şirktir dedik. Lakin dünyada güç yetirilen bir şeyi birinden istemek caizdir. Mahşer gününde müminlerin peygamberleri görünce Allah'a dua edin, bizi affetsin, cennetine koysun mahiyetinde yardım istemeleri haktır o halde. Lakin dünyada birinin yahut topluluğun ölülerden, türbelerden, uzaktaki efendilerden gücünün yetmediği bir şeyi istemesi, medet dilemesi, şefaat istemesi, talep etmesi şirktir. Tıpkı ey filan şey, ey filan kavs, şu başıma gelen kazayı, derdi, musibeti gider demesi gibi bunların hepsi kardeşlerim şirktir. Şefaatin ispatı hususunda insanlar üç kısma ayrılmış tarih içerisinde. Birincisi müşrikler, Hristiyanlar ve tasavvuf erbabı denilen haddi aşan sapık bidatçiler, tazim ettikleri kimseleri Allah ile kendi aralarında vasıta ve şefaatçi edinirler. Bunun içinde bazı ibadet çeşitlerini onlara sarf ederler. İkincisi hariciler ve mu'tezile akımı ki günahkar kimselere şefaat edilmesini inkar ederler. Onlara göre bir insan ya cennettedir ya cehennemdedir. Yani cehennemde olanların çıkartılması söz konusu değildir. Üçüncüsü ise yani bizim görüşümüz ehl-i sünnet vel cemaatın, selef-i salihin izinde gidenlerin iman üzere ölen kimselere şefaat olunacağını ikrar ederiz, kabul ederiz. Bakınız bu hususta İmam İbn-i Teymiye şöyle demektedir. Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamet günü Allah kendine izin verdikten sonra hesabın başlaması için şefaat edeceği üzere icma etmiştir.
Ehl-i sünnet şefaat konusunda sahabenin ittifak ettiği hususlarda hem fikirdir. İttifak edilen hususlardan bir tanesi de büyük günah sahibi kimselere Nebi Aleyhisselatü Vesselam şefaat edeceğidir. O halde kardeşlerim, şefaat kısım kısımdır. Birincisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a has olan şefaattir ki biz buna şefaatul uzma, büyük şefaat deriz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam işte bu maddenin altında cennete giriş için ümmetine şefaat edecek. Yine hesap görmeden cennete girecekler için şefaat edecek. Yine büyük günah sahipleri olan müminler için şefaat edecek. Azabı kesinleşmiş bazı kişilerin azabının hafifletilmesi için şefaat edecektir. Bu birinci kısımdır. Şefaatin birinci kısmı ve deminki saydıklarım kendi içerisinde, birinci kısmın içerisinde olan şefaatlardı. Ki onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisine has olan şefaat türleridir. İkincisi Allah'ın şefaati, üçüncüsü meleklerin, dördüncüsü nebilerin, beşincisi müminlerin müminlere şefaati, altıncısı şehitlerin şefaatıdır. Tüm bunlar da kıyamet gününde gerçekleşecektir. Birden altıncı maddeye kadar tüm şefaatler kıyamet günü, mahşer gününde gerçekleşecektir. Dünyada değil kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a has olan şefaat, şefaatul uzmadır. Mahşerde insanlar Allah'ın huzurunda durduğunda korkuları artar, terlerler, ürperirler, üzülürler. Af olunamamaktan dolayı ızdırap duyarlar. O esnada tüm peygamberlerden yardım isterler. Lakin hiçbir peygambere verilmeyen sadece bizim Resulümüze verilen makamı Mahmud, yani o şefaatul uzma değerli kardeşlerim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verilir. İsra yetmiş dokuzuncu ayette bu husus geçer. Yani insanlar Allah Resulü'nden yardım isterler. Allah'a dua edip bağışlanmasını istemek amacıyla. Tüm insanlar peygamberlerin kapısını çalarlar ama o peygamberler icabet edemezler ve onların içerisinde sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a denilir. Dua et, şefaat, başını kaldır denilir. O da tevhid ehli müminlerden günahkar olanlar için, affı için Allah'a dua eder. Talepte bulunur. Bakın Allah'a dua eder. Allah'tan yardım ister. Bu konuda sahiheynde hadisler gelmiştir. Bakınız onlardan biri. İmam Buhari ve Müslim sahihlerinde rivayet ediyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sonra Allah tarafından başını kaldır ey Muhammed söyle. Sözün dinlenir iste. Sana verilir şefaat et. Şefaatin kabul edilir denir. Ben bana öğrettiği birçok hamdlerle Rabbime hamd eder, sonra şefaat ederim. Yine İmam Buhari ve Müslim'in sahihinde gelen hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah kıyamet gününde müminleri toplar.
Onlar içinde bulunduğumuz bu durumumuzdan bizi kurtarması için Rabbimizden şefaat istesek derler. Mutaakiben Adem'e gelirler. Ve ey Adem, insanların sıkıntıda olduğunu görmüyor musun? Allah seni kendi eliyle yarattı. Meleklerini sana secde ettirdi ve her şeyin ismini sana öğretti. Bulunduğumuz bu durumdan bizi kurtarması için Rabbin katında bizim için şefaatçi ol. Yani Allah'a dua et, bize yardım etsin derler. Adem Aleyhisselam ben buna ehil değilim der ve onlara işlemiş olduğu ağaçtan yeme hatasını zikreder. Sonra fakat sizler Nuh'a gidin. Kuşkusuz ki o Allah'ın yeryüzü ahalisine gönderdiği ilk Resuldür der. İnsanlar da Nuh Aleyhisselam'a gelir ve ondan şefaat isterler. Nuh Aleyhisselam ben buna ehil değilim der ve işlediği bir hatayı zikreder. Sonra Rahman'ın halili olan İbrahim'e gidin der. İnsanlar da İbrahim Aleyhisselam'a gelip ondan şefaat isterler. İbrahim Aleyhisselam da ben buna ehil değilim der ve onlara işlediği hataları zikreder. Sonra fakat siz Allah'ın kendisine Tevrat'ı verdiği ve kendisiyle konuştuğu kulu Musa'ya gidin der. Onlar da Musa Aleyhisselam'a giderler. Musa Aleyhisselam da ben buna ehil değilim der ve bir hatasını zikreder. Sonra fakat sizler Allah'ın kulu, Resulü, kelimesi ve ruhu olan İsa'ya gidin der. Onlar da İsa'ya gelirler. İsa da ben buna ehil değilim fakat siz geçmiş ve geri kalmış, günahları bağışlanmış bir kul olan Muhammed Aleyhisselam'a gidin der. Bunun üzerine insanlar da bana gelir. Ben de gider Rabbimin huzuruna izin isterim. Bana huzura girmem için izin verilir. Ben Rabbimi görünce hemen onun için secdeye kapanırım. Allah beni bu hal üzere bırakmak istediği kadar bırakır. Sonra Allah tarafından bana ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldır ve söyle. Sözün dinlenir. İste, sana verilir. Şefaat et. Şefaatin kabul edilir denir. Ben bana öğrettiği birçok hamdlerle Rabbime hamd ederim. Sonra şefaat ederim. Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine mahşer gününde müminler için şefaat edileceği hakkındaki hakkını ifade ediyor kardeşlerim. Yine bakın İmam Müslim sahihinde rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: ben cennette şefaat edecek kimselerin ilkiyim. Yine İmam Buhari sahihinde rivayet ediyor. Her peygamberin bir duası vardır. Ben ise duamı kıyamet gününde ümmetime şefaat etmek için saklamak istiyorum. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, İmam Ahmed'in metinde kömür yanmış müminlerin, kömür gibi yanmış müminlerin cehennemden çıkartılıp cennete girmesi konusunu ispat eden hadis ise Müslim'de gelir. İşte o hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Müminler ateşten kurtulup emin olduklarında nefsimi elinde bulunduran zata yemin ederim ki müminlerin ateşe giren kardeşleri hakkında Rableriyle mücadele etmesi birinizin dünyada iken kendi hakkı için arkadaşıyla mücadele etmesinden daha şiddetlidir.
Müminler, ey Rabbimiz, kardeşlerimiz bizimle beraber namaz kılıyor, oruç tutuyor ve hac ediyorlardı. Sen onları ateşe girdirdin derler. Allahu Teala gidin onlardan bildiklerinizi oradan çıkarın buyurur. Müminlerse onların yanına gelir, onları yüzlerinden tanırlar. Ateş onların suretini yemez ve yüze ateş ulaşmaz. Ateş onlardan kiminin bacağına kadar isabet etmiştir. Kiminin diz kapağına kadar isabet etmiştir. Oradan birçok beşeri çıkartırlar. Sonra ey Rabbimiz, emrettiğin kimseleri çıkardık derler. Sonra müminler döner tekrar konuşurlar. Allahu Teala onlara gidin kalbinde bir dinar ağırlığınca, bir miskal ağırlığınca iman olan kimseleri çıkarın buyurur. Birçok halkı çıkarırlar. Sonra ey Rabbimiz, emrettiğin kimselerden hiç kimseyi orada bırakmadık derler. Allahu Teala dönün, kimin kalbinde yarım dinar ağırlığınca iman bulursanız onu oradan çıkartın buyurur. Onlar birçok halkı oradan çıkarırlar. Sonra ey Rabbimiz, emrettiğin kimselerden hiç kimseyi orada bırakmadık derler. Bu durum Allahu Teala'nın gidin kalbinde zerre ağırlığınca iman bulunan kimseleri oradan çıkarın buyurması ve onların da birçok halkı oradan çıkarmasına kadar devam eder. Sonra müminler ey Rabbimiz, emrettiğin kimseleri çıkarttık derler. Hayır olan hiç kimseyi orada bırakmadık derler. Ebu Said radıyallahu anhu diyor ki Allahu Teala'nın şu ayeti kerimesini okudu Resulullah. Kim bu hadise inanmazsa Allahu Teala'nın Nisa suresi kırkıncı ayetini okusun. Şüphesiz ki Allah zerre kadar zulmetmez. Zerre miktarı bir iyilik olsa onu kat kat yapar ve kendi katından da büyük mükafat verir. Hadis İmam Müslim'in rivayet ettiği hadislerdir. Özetle kardeşlerim, işte bu bahsi geçen konu ve bu konularla ilgili sahih hadisleri ve bahsi geçen ayetleri doğrularız. İman ederiz. Nasıllığını bilmeyiz. Haber verildiği gibi doğrularız. Akılla inkara yeltenmeyiz. Çünkü sahihtirler. Sahabe nakletmiştir. Müçtehit imamlar eserlerinde bize yazmışlardır. Onlardan biri de İmam Ahmet'tir. Bakın metninde bunu yazmıştır. Salih selefimiz de onları doğrulamıştır. Şimdi bu kadar bilgi nasıl inkar edilir? Bu kadar haklı müminler topluluğu nasıl yalanlanır? Bu kadar sahih hadis akılla nasıl inkar edilir? Bu gerçekler asırlardır gelen rivayetlerdir. Kim bunları inkar ederse Allah muhafaza dinden çıkar. Allah subhanahu ve teala bizi Allah ve Resulünden gelen haberleri doğrulayan, sahabe ve selefin uygulamalarıyla hayatını süsleyen müminlerden eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.